Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizle bir şey söyleyeceğim. Annem bakın. Bak bak bak. Şunu da bakın daha buraya götüreyim. Bak. Bak. Ama Brawl Stars videosu çekmeyeceğim ben. Orada öyle demişim de bak ne çekmişim. Bunu çekmişim. Ben Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Brawl Stars videosu beklemeyin benden. Böyle demişim orada da çekmeyeceğim ben. Evet. Video bu kadardı. Görüşürüz ve şu anda bu sistem tabii siz bunu izleyebilirsiniz şu anda belki de. Ama şu an yüklenmedi. Neyse güle güle.